Camia T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi, ben Ferhan Köseoğlu. Yine gündemimiz oldukça yoğun. Almanya artan koronavirüs vakaları sonrası on altı Aralık'tan itibaren ülke tarihinin en büyük kısıtlamalarından birine gidiyor. Peki nereler kapanacak? E, yasaklar ilan edildiği gibi on Ocak'ta bitecek mi? Detayları birazdan aktaracağız. Maalesef yine camilere yönelik saldırılar var. Son gelişmelere bakacağız. Almanya'da pandemi döneminde evden çalışanlara vergi indirimi geliyor. Peki kimler yararlanacak? Detayları birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'nın koronavirüsle mücadelesi sürüyor. Kasım ayı başında sokağa çıkma kısıtlaması gibi sert tedbirleri yürürlüğe koyan Fransa ve Avusturya gibi ülkeler vaka sayılarının düşmesinin ardından önlemleri gevşetmeye başlarken koronavirüsün Avrupa'da merkezi konumuna ise Almanya yükseldi. Ülkede vaka sayıları Cuma günü otuz bin sınırına dayandı. Ülkede iki Kasım'dan beri yürürlükte olan kısmi karantinaya rağmen Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre son yirmi dört saat içinde tespit edilen vaka sayısı on altı bin üç yüz altmış iki. Bu sayı geçen hafta pazartesiyle kıyaslandığında yaklaşık dört bin kişi daha fazla. Salgın kaynaklı son yirmi dört saat içinde yüz seksen sekiz kişi hayatını kaybetti. Bugüne kadar virüs kaynaklı ölenlerin sayısı da yirmi bir bin dokuz yüz yetmiş beş oldu. Almanya'da salgın Türkiye kökenliler arasında da hızla yayılmaya devam ediyor. Almanya'da koronavirüs nedeniyle ölen Türk vatandaşlarının sayısı sekiz yüz on sekize yükseldi. Üstelik yerel makamlardan edinilen bilgiye göre bu rakama Alman vatandaşlığına geçen Türkiye kökenliler dahil değil. Tabi Almanya'da Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'in tabiriyle durum çok ciddi. Bu durumun önüne geçilmesi amacıyla dün önemli bir toplantı gerçekleştirildi. Başbakan Merkel'le eyalet başbakanları video konferans yöntemiyle görüştü. Toplantıdan Almanya'da on altı Aralık'tan itibaren sıkılaştırılmış koronavirüs önlemlerinin devreye girmesi kararı çıktı. Cumhurbaşkanı da alınan kararlarla ilgili kamusal ve özel hayatımız Federal Almanya Cumhuriyeti tarihinde hiç olmadığı kadar ciddi şekilde kısıtlanacak ifadelerini kullanmıştı. Peki ne tür tedbirler alındı? on altı Aralık'tan sonra neler yasak olacak? Tüm detayları getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Almanya'da uygulanan mevcut kısmi kapanma önlemlerine rağmen koronavirüs vakalarının artmaya devam etmesi federal hükümeti ve eyalet yönetimlerini harekete geçirdi. Başbakan Merkel'le eyaletlerin başbakanları Almanya'da sıkılaştırılmış koronavirüs önlemlerinin devreye girmesi üzerinde uzlaştı.
Der wirtschaftliche Einschnitt ist der gravierendste, den wir in der Geschichte der Bundesrepublik Deutschland erlebt haben.
Yeni kapanma önlemleri on altı Aralık'tan itibaren geçerli olacak.
Und wir werden viel Kraft brauchen, um sozusagen
Buna göre on altı Aralık on Ocak tarihleri arasında perakende satış yapan tüm işletmeler kapanacak. Kuaförler, kozmetik salonları, dövmeciler, masaj salonları da kapanan işletmeler arasında yer alacak. Anlaşmaya göre yalnızca marketler, pazarlar, eve servis yapan işletmeler, içecek marketleri, eczaneler, temizlik ve hijyen ürünlerinin satıldığı mağazalar, gözlük ve kulaklık gibi sağlık ürünlerinin satıldığı mağazalar, benzinciler, bankalar, postaneler, gazete satış bayileri gibi acil gündelik ihtiyaçları karşılamaya yönelik işletmeler kapanma uygulamasından muaf tutulacak. Okul ve anaokullarının da söz konusu tarihler arasında kapalı kalması ve Noel günleri olan yirmi dört yirmi altı Aralık haricinde sosyal temasın iki haneden en fazla beş kişi olacak şekilde sınırlandırılması öngörülüyor. Ayrıca bu süre arasında kamuya açık alanlarda alkol tüketimi de yasaklanacak. Önlemler çerçevesinde yılbaşında Almanya genelinde toplantı yasağının uygulanması ve fişek satışının da yasaklanması öngörülüyor. Huzur evlerinde ise koronavirüs testi zorunlu kılınacak. Ayrıca yurt dışı seyahatleri yasaklanmasa da seyahat edilmemesi yönünde tavsiyede bulunuldu. Alınan kararlar arasında işverenlerin çalışanlarına on altı Aralık'tan on Ocak'a kadar evden çalışma imkanı sunmaları veya izin vermeleri de isteniyor. Almanya'da en son koronavirüs salgınının yayılmaya başladığı bahar aylarında kapanma önlemlerine başvurulmuştu.
Almanya'da hayat on altı Aralık'tan itibaren büyük ölçüde duracak dedik. Dünkü toplantıdan yasakların on Ocak'a kadar devam edeceği açıklanmıştı. Peki on Ocak'ta yasaklar kalkacak mı? Bu konuda gelen ilk işaretler ne? Bununla ilgili yeni bir gelişme var. Edindiğimiz bilgiler yasakların on Ocak'tan sonra da devam etmesinin büyük ihtimal olduğu yönünde. Hükümet kanadından da gelen açıklamalar bu ihtimali doğruluyor. İzliyoruz.
Almanya genelinde günlük ihtiyaçlara cevap veren iş yerleri dışında her yer on altı Aralık on Ocak tarihleri arasında kapanıyor. Başbakanlık Müsteşarı Helge Braun, on Ocak'a kadar enfeksiyon sayılarının düşüşe geçeceğine inandığını söyledi ama geniş ölçüde bir yumuşamayı ihtimal dışı görüyorum dedi.
Kendisi de doktor olan Ocak ve Şubat aylarının zaten solunum yolları enfeksiyonları açısından zor aylar olduğunu belirten Braun, on Ocak'tan sonra okul ve kreşler açılacak.
Wenn man das wieder deshalb kann man Land
Bunu devamlı söyledik. Buralar kapatacağımız son, açacağımız ilk yerler.
Dynamik
Eğitim öncelik taşıyor ve öyle de kalacak diye konuştu. Maliye Bakanı Olaf Scholz da salgını bir doğal afetle kıyasladı ve biz bir doğal afetle karşı karşıyayız diyerek önlemleri savundu. Muhalefet Partisi Hür Demokrat Genel Sekreteri Volker Wissing, "Korona on Ocak'ta bizi terk edip gitmeyecek. Ben birkaç haftada bir koronayla mücadelede yeni bir strateji düşünmek yerine birkaç aylık bir plan arzuluyorum" dedi. Öte yandan Almanya'da koronavirüs aşısının yapılacağı test merkezlerinde deneme aşılamaları başladı. Yapılan testlerle aşılama sırasında meydana gelebilecek olası aksaklıklar ortaya çıkarılmak isteniyor.
Klar ist auch, trotz der Verletzungen in den kommenden Monaten
Freiburg kentinde fuar alanında oluşturulan test merkezinde her gün bin beş yüz kişiye aşı yapılabileceği açıklandı.
steht die Blutuntersuchung für den
Test için tıp fakültelerinde okuyan yüz öğrenci, doktor, tıbbi asistan, hemşire ve aşının yapılacağı kişi rolünde adım adım aşamaları test ediyor.
zeigen. Reinhard
Avrupa'da camileri hedef alan saldırılarla ilgili haberlere daha önce sık sık yayınlarımızda yer vermek durumunda kalmıştık. Müslümanların ibadethaneleri sık sık bazen ırkçılar, bazen de son olayda olduğu gibi terör örgütü P K K yandaşlarının hedefi oluyor. Avrupa'da son üç günde üç camiye yönelik saldırı gerçekleştirildi. Camilerden birine terör örgütü P K K yandaşları boyalı saldırı gerçekleştirdi. Diğer camilerse ırkçı motifli saldırılara hedef oldu.
Almanya'da camileri hedef alan saldırılar sürüyor. Son bir hafta içerisinde Almanya'da iki ve Hollanda'da bir cami saldırganlar tarafından hedef alındı. Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Ulu Camisi'ne on üç Aralık'ta İslamofobik saldırı gerçekleştirildi. Ulu Cami Vakıf Yönetim Kurulu'nun yayımladığı basın bildirisinde Utrecht kentinde iki caminin giriş kapısı ve duvarına dün gece Müslümanlara hakaret içeren yazı yazıldığı ve gamalı haç çizildiği belirtildi. Yerel basında çıkan haberlerde ise polisin kırk dört yaşında bir şüpheliyi gözaltına aldığı ancak üç saldırıyı da gerçekleştiren kişinin aynı kişi olup olmadığının henüz belli olmadığı aktarıldı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Merkez Camii'ne İslam'a ve Müslümanlara yönelik hakaret içeren mektup gönderildi. Posta yoluyla Münih şehrinden gönderilen mektuptaki gönderici ismi ve adresin sahte olduğu tahmin ediliyor.
Resim ve gazete küpürleriyle üç sayfadan oluşan mektupta İslam'a ve Müslümanlara hakaret içeren cümleler yer alıyor. Cuma günü de Almanya'nın Hessen eyaletinin Offenbach kentinde Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Yavuz Selim Camii'ne boyalı saldırı yapılmıştı. Offenbach DİTİB Yavuz Selim Camii Başkanı Selim Tunç, olayla ilgili yaptığı açıklamada caminin altı elli ile sıfır yedi yirmi beş saatleri arasında terör örgütü P K K yandaşları tarafından boyalı saldırıya uğradığını söyledi. Bugün sabah namazı esnasında caminin altı noktasının kırmızı, yeşil ve sarı renklere boyandığını ve çirkin ifadelerin yer aldığı yazıların bulunduğunu belirten Tunç, sabah namazı sonrası cemaat tarafından fark edilen boyalı saldırının yerel emniyetle paylaşıldığını ve olay yerine gelen polisin saldırıya ilişkin tutanak tuttuğunu ifade etti.
Fransa'da maalesef seçimlerde de siyasi malzemeye dönüştürülen bir kararı şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Fransa'da eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin kaybettiği iki bin on iki seçimlerinde özellikle Sarkozy ile aşırı sağcı Marine Le Pen arasında yaşanan okul kantinlerindeki helal yemeklerle ilgili polemik medyada oldukça yer bulmuştu. Ben de o dönem Paris'te gazetecilik yapan bir kişi olarak bu tartışmayı yakından takip etmiştim. Her iki lider de okullarda alternatif yemeğin ayrımcılık olduğunu iddia edip bunun yasaklanması gerektiğini savunuyordu. Okul kantinlerinde domuz ürünleri içeren yemeklere alternatif menü hazırlanmasının laiklik ilkesine aykırı olduğunu iddia ediyorlardı. Daha sonra bazı belediyeler bu yönde bir karar almış, okulda domuz ürünü içeren yemeklere alternatif menü hazırlanmasını yasaklamıştı. Uzun süren hukuki mücadele sonrası Danıştay Cuma günü karar verdi. Danıştay özellikle Müslümanlar ve Yahudileri sevindiren kararında okul kantinlerinde domuz ürünleri içeren yemeklere alternatif menü hazırlanmasının laiklik ilkesine aykırı olmadığına hükmetti.
Ce qui est intéressant, c'est que euh, sur la représentation.
Fransa'da Danıştay okul kantinlerinde domuz ürünleri içeren yemeklere alternatif menü hazırlanmasının laiklik ilkesine aykırı olmadığına karar verdi. Danıştay iki yıl önce mahkeme kararıyla alınan uygulamanın yasalara aykırı olduğu yönündeki karara Chalon-sur-Saône Belediyesi'nin itirazını değerlendirdi. Danıştay'dan yapılan açıklamada okul kantinlerine domuz ürünlerini içeren yemeklere alternatif menü hazırlanmasının laiklik ilkesine aykırı olmadığı belirtildi. Chalon-sur-Saône Belediyesi iki bin on beşte yapılan oylamayla seksenli yıllardan beri şehirdeki okullarda uygulanan domuz etli yemek verilen günlerde Müslüman ve Yahudi öğrenciler için alternatif yemek çıkarılması kuralını kaldırmıştı. Karara okul kantinlerinde öğle yemeği yiyen Müslüman ve Yahudi öğrencilerin velileri domuz dışında bir alternatif sunulmadığı için tepki göstermiş ve kararın iptali için dava açılmıştı.
Dijon Mahkemesi iki bin on yedide uygulamayı çocuk haklarına dair uluslararası sözleşmelere aykırı bularak iptal etmişti. Chalon-sur-Saône Belediyesi bu karara itiraz etmişti ve Lyon İdari Mahkemesi'ne başvurmuştu. Bu mahkeme iki yıl önce Chalon-sur-Saône Belediyesi'nin söz konusu kararının yasalara aykırı olduğunu kararlaştırmıştı. Bunun üzerine belediye Danıştay'a başvurmuştu.
Fransa'da kalmaya devam ediyoruz. Malum Fransa'da her hafta sonu hükümetin hazırladığı güvenlik yasasına karşı protestolar gerçekleştiriliyor. Bu hafta sonu ülkede yaşayan Müslümanlar da gösteriye katıldı. Hükümetin ayrılıkçılıkla mücadele yasası kapsamında Müslümanlara yönelik adımları da protesto edildi. Çıkan olaylarda yine gözaltılar var.
Fransa'da son dönemde basın özgürlüğünü ihlal edebileceği ve polis şiddetini artırabileceği gerekçesiyle eleştirilen güvenlik yasa tasarısının özellikle yirmi dördüncü maddesi tartışılırken, son dönemde polisin gazetecilere ve eylemcilere yönelik şiddetine tepkiler büyüyor. Paris'teki Châtelet Meydanı'nda toplanan eylemciler, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yönetimi karşıtı sloganlar attı ve pankartlar taşıdı. Protestocular güvenlik yasa tasarısının geri çekilmesini talep etti. İslamofobi karşıtı göstericilerin de katıldığı eylemde Macron yönetiminin İslam karşıtı tutumu ve Müslümanları hedef alan ayrılıkçı yasa tasarısı da protesto edildi. Republic Meydanı'na yürüyen eylemcilerle polis arasında zaman zaman gerginlik yaşandı. Göstericiler bir motosikleti ateşe verdi. İçişleri Bakanı Gerald Darmanin Twitter hesabından başkentteki gösteride seksen bir kişinin gözaltına alındığını belirtti. Paris'teki gösteride yoğun güvenlik önlemleri alındı. Fransa genelinde güvenlik yasa tasarısına ve artan İslamofobiye karşı onlarca eylem düzenlendi. Lyon kentinde güvenlik yasa tasarısına karşı düzenlenen gösteride polis çeşitli maddeler atan eylemcilere karşı biber gazı kullandı. Ulusal Meclis'te kabul edilen ve Senato'ya sunulan tasarı, güvenlik güçlerinin görüntülerini yayımlayanlara bir yıl hapis ve kırk beş bin avroya kadar para cezası öngörüyor. Gösterilerde drone kameralarının yanı sıra güvenlik güçlerinin görev sırasında kullandığı kameraların insanları izlemek için kullanılabileceği belirtiliyor. Tepkiler üzerine tasarının yirmi dördüncü maddesinin yeniden yazılmasına karar verilmişti.
Şimdi Almanya'da yaşayanları sevindirecek bir gelişmeyle devam ediyoruz. Alman hükümetini oluşturan koalisyon partileri koronavirüs döneminde evden çalışanlar için altı yüz euroluk vergi indirimi getirme kararı aldı. iki bin yirmi yılı vergilendirmesi için anlaşan iktidar partileri Aralık ayında konuyu yasalaştıracak.
Almanya'da federal hükümeti oluşturan Sosyal Demokratlarla Hristiyan Demokratlar koronavirüs salgını döneminde evden çalışanlara vergi indirimi getirecek. Bir yıl için altı yüz avroluk sabit bir matrahta anlaşan koalisyon ortakları bu dönemde daha önceden evden çalışanlardan istenilen belgelerin ibraz edilme şartını da kaldırdı. Elektrik, su, telefon ve ısıtma gibi masrafların evde çalışmayla birlikte arttığına dikkat çeken hükümet, bu nedenle iki bin yirmi yılı vergilendirmesinde vergi indirimi için altı yüz avro sabit bir matrah belirledi. Vergi indirimi için gerekli olan yasa bu ay içinde çıkarılacak. Evden çalışanlar için uygulanacak olan altı yüz avroluk bu sabit matrah, Almanya'da Werbungskosten denilen mesleki masraflara dahil edilecek. Almanya'da mesleki masraf olarak yılda bin avroluk vergi indirimi yapılıyor. Bu yeni indirim de buna dahil edilecek, ek olarak indirim yapılmayacak. Ancak evden çalışmanın karşılığı olarak altı yüz avronun belgelerinin ibrazı şart olmayacak. İlkbahardan bu yana bazı şirketler koronavirüs bulaşmasını önlemek için çalışanlarını evden çalışmaya yönlendirmişti. Çalışma Bakanlığı tarafından yapılan bir ankete göre çalışanların yaklaşık yüzde otuz altısı bu yaz döneminde evden çalıştı. Federal İstatistik Dairesi koronavirüsten önce geçen yıl tüm çalışanların yalnızca yüzde on iki virgül dokuzunun kısmen veya tamamen evden çalıştığını bildirdi.
Almanya'nın Aşağı Saksonya eyaletinde Young Schura adında eyaletteki Müslüman gençlik kuruluşlarını çatısı altında toplamayı hedefleyen yeni bir çatı kuruluşu oluşturuldu.
Almanya'nın Aşağı Saksonya eyaletinde Müslüman derneklerin çatı kuruluşu olan Şua, Young Schura adında Gençlik Çatı Derneği'ni kurdu. Young Schura'nın kuruluş toplantısı pazar günü Hannover kentinde gerçekleştirildi. iki bin on sekiz yılından beri gençlik çalışmalarında faal olan Young Schura, birçok etnik kökene sahip olan sosyal ve siyasi gelişmeleri yakından takip eden Müslüman gençlerden ve genç yetişkinlerden oluşuyor. Müslüman gençlik çalışmalarını geliştirmeyi hedefleyen Young Schura, Aşağı Saksonya eyaletinde yaşayan Müslüman gençlerin dini ve kültürel yaşamını destekliyor. Gençlik derneklerinin diyalog halinde olmalarını amaçlayan Young Schura, derneklerin siyasi ve sosyal olarak aktif katılımını teşvik ediyor. Çatı kuruluşu, gençlik faaliyetlerinin profesyonelleşmesi adına yetkilendirme ve bilgi aktarımını sağlamayı hedefliyor.
Bu haberle bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.